Field Techno'dan hepinize selamlar. Ben Arınç. Bugün sizlerle beraber Smart Me mağazasından satın almış olduğumuz, Smart Me mağazalarında satılan bu 70mai firması adı altında bulundurulan hem 4K hem de 2.7K olmak üzere 2 adet araç kamerası ve bunların beraberinde rear kamera olarak adlandırdığımız bu görmüş olduğunuz kamerayı sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak solumdaki kamerayı sizlere göstermek istiyorum. 70mai'nin Dashcam A800S modeli 4K çekim yapabilen bir araç kamerası olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Solumdaki cihaz için. Sağımdaki cihaz için de arkadaşlar burada da kutuda da göreceksiniz. DashCam Pro Plus modeli olan 2.7K 60 FPS'te Full HD çekim yapabilen bir araç kamerası ve tabii ki 70mai'nin burada rear kamera olarak adlandırdığı arkadaşlar bir adet de araç arka kamerası. Bu da Full HD bir 60 FPS'te çekim yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber kutuları hızlı bir şekilde açalım. İlk olarak 4K'lık versiyonun kutusunu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir kenara bırakmakla beraber üstünde herhangi bir yazı olmayan bir adet de garanti belgesinin vesaire gibi şeylerin çıktığı bir kutunun içeriği bulunmakta. Burada kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var arkadaşlar. Bunu da fatura ile beraber kullanabiliyorsunuz. Burada değişik iki adet aparat var. Bu aparatların içeriğini sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu camınıza zarar vermeden arkadaşlar bu görmüş olduğunuz cihazları yapıştırmak için kullanıyorsunuz. Yani örnek veriyorum, camınızın zarar göreceğini düşünüyorsunuz. Çünkü bunların üzerinde çift taraflı bantlar var. Aslında zarar vermekten ziyade çıkarma kısmı çok fazla ve uğraştırıcı oluyor. O yüzden böyle bir aparat eklemişler. Normalde bir tane çıkıyor diye biliyorum ama buraya herhalde yanlışlıkla iki tane koymuş olabilirler. İki adet plastik yine cam yapışkanı olarak adlandırdığımız yapışkan var. Bunlar camlara zarar vermeden çok rahat hem takıp hem de çıkarabiliyorsunuz. Şunları da kutumuzun içerine bırakalım. Ve cihazımızı elimize alalım. Şöyle önüme koyayım. Kutusu da arkadaşlar kendine ait bir kutu yapmışlar. İçinde basit bir şekilde duruyor. Burada bir adet giriş, yani cihazı jack, USB jack veya işte ana aracımızın motoruna da bağlayabildiğimiz bir cihaz. Bunun detayları da sizlere vereceğim. Özür diliyorum. Motor derken şu şekilde aracımıza akü bağlantısı yapıp da cihazı hani şarjda tutmaya da prizde tutmaya da işte ne bileyim çıkışları doldurmaya da gerek duymadan kullanabiliyorsunuz. Şöyle kutumuzu da bir kenara kapatıp kaldıralım. Bununla beraber de arkadaşlar bunu sol tarafıma bırakmakla beraber diğer kutumuzu da sizlerle beraber açmak istiyorum. Burada kutunun içinde yani diğer aparatların bulunduğu işte yapıştırma kağıdı vardı, az önce bahsedeceğim. Ondan bir adet çıkıyor. Bir adet de DashCam Pro Plus'ın görmüş olduğunuz gibi kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunu da bir kenara bırakalım. Standart şeyler arkadaşlar. Ve burada da cihazımız çıkıyor diyebilirim. İlk olarak gösterdiğim gibi burada da cihazımızın kendisi.
Bunun beraberinde kutu içerisinde benzer aparatlar var arkadaşlar. Bir adet cihazımız aktif hale geldi.
Please insert SD card.
SD kart takın diyor. Şöyle bir kenara, biz de neden olduğunu anlamadık. Bir adet arkadaşlar burada kablo sistemimiz mevcut. Bunların beraberinde arkaya asma aparatları. Şöyle çıkaralım bütün kutu içeriğimizi. Ve diğer aparatlarda çıkarmış bulunuyorum. Son olarak da arka kameranın arkadaşlar cihazımızı şurayı yırtarak açacağım. Çıkaracağız. O tek parça halinde ve bir poşette çıkıyor. Burada da kullanım kılavuzu ve garanti belgesinin bulundu. Onu da önümüze alalım ve kutuları arkadaşlar sizlerle beraber şöyle yok etmek istiyorum. Çünkü kardeş bunu doldursunlar istedim. Ve yine düştü. Arkadaşlar arka kameradan başlamak istiyorum. Şöyle sizlere göstereceğim yine. Ön kameradan yakın çekimden de görüyor olacaksınız. Burada bir adet çok uzun bir kablo var. Çünkü bu kablo arka kamera olarak adlandırılıyor. O sebepten dolayı uzun olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık hani 10 metrelik bir uzunluğu var arkadaşlar. Tam olarak bu uzunluğu bilmiyorum ama yazıyor mu diye de baktım. Galiba yazıyor. Yok, yazmıyormuş. 10 metreden daha fazla bir uzunluğu olabilir. Hani tam olarak bilmiyorum şu an. 2'ye katladığımda hani 2, 4, 10 metre diyebilirim. Bir arka araç kameramız var arkadaşlar. Bu arka araç kameramız diğer kameralar kadar aslında görüntü kalitesi bizlere sunmayacak. Zaten bunları sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Aynı zamanda kendi aracımıza bu ekipmanları tamamen kuracağız. Hatta 4K'lık modelle 2.7K çekim yapabilen veya Full HD olarak kullanacağımız bu cihazı da aynı anda bağlayıp ikisi beraberinde de kayıt yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Şöyle sizlere ben yakından göstereyim. Bir adet arkadaşlar küçük bir kameranın bulunduğu, yanında da beyaz kısım arkadaşlar. Bu kısımda cama yapıştırmanızı sağlayan, dediğim gibi cama zarar vermek istemiyor olabilirsiniz. Çünkü buradaki çift taraflı bantlar çok sağlam oluyor açıkçası. Eminseniz takacağınız yerden ve uzun bir süre çıkarmayacaksanız o tarz bir işlemle gerçekleştirebilirsiniz. Ön kısmına da 70mai kısmında gerçekten hani şık bir siyahın üzerinde gri bir yazıyla yazıldığını söyleyebilirim. Bunların özelliklerini sizlere birazdan daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir kenara cihazımızı kaldıralım. Diğer arkadaşlar sağdaki cihazımız, yani Pro Plus modelini de şimdi sizlerle beraber önüme alacağım. Cihazımızın yine üstünde bir ekran bulunmakta. Ancak diğer cihazla karşılaştırdığımızda şöyle sizler için de karşılaştıralım. Yani diğerine göre bir tık daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Ama görüntü kalitesi olarak buna da aslında dashcam'den ziyade A500S modeli olarak da adlandırabiliriz. Çok bir özellik farkı olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Sizlerle beraber aynı zamanda cihazımızı açacağız. Ve ilk olarak şu üstteki poşeti Güzel bir şekilde kaldıracağız. Açtığımızda arkadaşlar SD kart bizlere istiyor kayıt yapabilmek için.
Please insert SD card.
Burada biz bir adet SD kart alıp cihazımıza takacağız. Şimdilik kapatalım. Arkadaşlar bu cihazımız için 5.0 olarak adlandırdığımız USB, eski USB tipi bir şarj girişi bulunmakta. Aynı zamanda bu cihazı akü yardımıyla bağlantı gerçekleştirdiğinizde arkadaşlar 24 saat olarak görüntü bizlere alıyor. Şöyle açıklayayım sizlere de. Bu cihazı aldınız. Bu veya bu, ikisi de fark etmiyor arkadaşlar. İkisinde de aynı özellik bulunmakta. Siz bu cihazı götürüp arabanıza taktınız. Diyelim ki bu cihazları aracınıza kurdunuz arkadaşlar. Biz de sizlerle beraber kuracağız. Hatta buraya da ekleyeceğiz. Cihazımızı kurduğunuzda araçlarda araç kontağı çalıştığından itibaren bazı araçlar kontağı kapattığınızda 5 dakika sonra jack girişini kapatmakta. Yani sigara çakmaklık olarak adlandırdığımız çakmak gücüyle şöyle kutudan da sizlere çıkaralım arkadaşlar. İkisinde de böyle bir aparat var. Aynı aparatlar 5 wattlık çıkışlar. Toplam 2 adet çıkış bulunmakta. Ancak arka kamera için herhangi bir güç kaynağına ihtiyaç duymuyorsunuz. Onu da belirtmek istiyorum. Burada da kutuları bitirmek istiyorum arkadaşlar önceden. Şöyle göstereyim. Aracın yan kısımlarında bulunan plastiklerin içlerine bu kabloları sokacağınız için, yani gözükmemesi için veya ortalıkta dolanmaması için şöyle bir aparat yapmışlar. Bu ikisi de arka kısımlarına geçme aparatlar arkadaşlar. Şöyle arkaya koyup, bu bunun değil ya. Niye böyle oldu? Evet. Şöyle içine yerleştirmenize yarıyor diyebilirim. Bu şekilde taktığınızda ilk önce aracımızı cama yapıştırıp, yani cihazımızı cama yapıştırıp sonra aracımıza bu ürünü takabiliyorsunuz. Yine büyük olanda da bu şekilde yapılıyor diyebilirim. Buradaki ekranı da arkadaşlar sizlerle beraber söktüm. Bu cihazlar kayıda başladı diyelim arkadaşlar. Siz yoldasınız, yolculuğunuz bitti. Eğer aküye bağlıyorsanız 24 saatlik bir kayıt şansı sizlere sunuyor. Bunu nasıl sunuyor? Geldiniz evinize, kontağı kapattınız ve cihazda tabii ki 15 saniye sonra güç alımını kaybediyor. Ancak kendi içlerinde bulunan piller sayesinde bu cihazlar biraz da şarj olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki 24 saat boyunca siz arabayı kapattınız diyelim, 24 saat boyunca kayıt alan bir cihaz değil. Zaten bunun için hafıza vesaire gibi durumları da var. Bu durumu tabii ki sizlere şimdi birazdan açıklayacağım. Ancak geldiğinizde araba kilitlediniz ve arabanızdan uzaklaştınız. Birisi geldi, arabanızın önüne doğru oturdu. Hassasiyet ayarları var. Bu cihazımızın hassasiyet ayarlarını da sizlere gösterelim. Bu hassasiyet ayarına göre araba sallanmaya başladığında, kaza yaptığında ve farklı modlarda ani fren sıktığınızda içindeki sensörler sayesinde ani bir hareket yaptığınızı sizlere gösteriyor. Tabii ki bunun en hassas modunda sizlerle beraber deniyoruz biz de.
Aracımız devam ederken her girdiği kasiste veya çukurda da bu emergency modu olarak adlandırdığımız acil modu aktif ediyor. Bu acil modda ise tamamen kayıt altına aldığını söyleyebilirim. Normal araç randımanında gidiyormuş gibi bir kayıt alıyor. Ancak aracı kapattığınız, evinize çıktığınız saatte bir adet fotoğrafla ise arkadaşlar cihazımızı aktif tuttuğunu söyleyebiliyoruz. Akşam saat 9.30 gibi siz evinizde oturuyor olabilirsiniz. Bir kaza gerçekleşti aracın sağında solunda veya sizin aracınız, tabii ki Allah göstermesin ama böyle bir şeye karışmanızı da asla istemem yani. Aracınızı bir park alanına park ettiniz ancak yoldan alkollü bir sürücü veya normal bir sürücü yolda hakimiyetini kaybedip gelip sizin aracınıza vurdu. Bunu da kanıtlayabileceğiniz veya örnek veriyorum vurmadı ama aynanıza vurdu, kaçtı, çizdi, kaçtı gibi şeylerden de bu cihazımız hemen hareketi algılayıp arkadaşlar kayıt altına almaya başlıyor. Yani bu tarz durumlardan da birazcık kaçmış oluyorsunuz. Yani açıkçası tabii ki başınıza gelmesini istemediğim bir durum ama kimisi bunu artık bilerek de yapılıyor. Bazı durumlarda farklı olaylar da yaşanıyor. Şimdi karşı taraf hakkında da yorum yapmak istemiyorum ama gerçekten bilerek vurup giden veya işte alkollü sürücüler kaçabiliyorlar. Karşı tarafa daha kolay ulaşmanız yarıyor. Aynı zamanda ikisinde çok küçük de olsa arkadaşlar balık lens, yani balık gözü olarak adlandırdığımız lensler bulunmakta. İki cihazımızın da sağ ve sol üst kısımları görüntülerde bir tık bozulma olduğunu söyleyebilirim. Geceleri arkadaşlar gündüz için konuşayım ilk önce. Gündüzleri görmüş olduğunuz gibi şu an görselimizde sağdaki soldaki geçen araçları ve plakaları çok net bir şekilde okuduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu arka kameramız için de gerçek. Arka kameramız için de geçerli diyebilirim arkadaşlar. Bunların dışında yine iki cihazımızda da karanlık modlarını sizlerle beraber görelim şu an. Bu modlarda da ışığın vurduğu yerlerde veya işte sektiği yerlerde plakaları net görebiliyorsunuz. Ancak farklı işte karanlıkta çok karanlık bir yerdeyseniz, bir otoyoldaysanız veya bir orman yolundaysanız bu görüntü biraz daha diyafram açıklığı dolayısıyla daha azaldığını söyleyebilirim. Özellikle geceleri için. Ancak gerçekten yine bir gece görüşü için de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Gündüzleri ise arkadaşlar gerçekten bir aksiyon kamerası kadar verimli olduğunu söyleyebilirim. Gidip de 4K bir aksiyon kamerası almaktansa acaba şöyle bir şey mi kullansak diye düşünmedim değil. Bu konuda da çok ciddiyim çünkü hem kayıt altına aldığım cihaz hem kayıt süresi vesaire bunlarda da etkili. Örneğin arkadaşlar şunu da önermek istiyorum. 4K versiyonu içinde 128 GB veya 256 GB'lık bir SD kart kullanımı sizlere öneriyorum ki 24 saatlik bir kayıt alsın. Şöyle arkadaşlar, 24 saatlik bir kaydı almaya devam ediyor cihazınız. Yani aktif bir şekilde yedekleme yapmaya başlıyor. 24 saat sonra dolduğunda ise yeni çektiğiniz kaydın yerine eski kayıtlardan silmeye başlıyor. Ortalama 24 ile 48 saat arası bir geri kayıt alabiliyorsunuz.
4K'lık bir cihaza 128 GB'lık bir SD kart takarsanız, bunun yerine daha büyük bir SD kart takarsanız da daha geriye dönük videoları izleyebiliyorsunuz. Bunun dışında emergency modu olarak adlandırdığımız, siz de şöyle ayarlar kısmından sizlere göstereyim arkadaşlar. Açtığımızda burada soldan sağa doğru aşağıdaki tuşlardan ikinci tuşa bastığımızda arkadaşlar emergency modunu da aktif hale biz de getirebiliyoruz. Araç sarsıntıdan veya yüksek hassasiyet modunda çukura girdiğinde de bu tarz işlemleri, ani fren yaptığında da bu tarz işlemleri direkt aktif hale gidiyor. Bu emergency modu altında almış olduğunuz kayıtlar arkadaşlar SD kart depolamasından silinmiyor. Yani örneğin son geçmiş 24 saati kayıt altına alsanız bile, örnek veriyorum bir olay, bir kaza yaşadınız. Bu ya da ani bir şey, nasıl diyeyim yani ne olabilir? 2 gün önce önünüzde duran bir aracı size sordular, ne bileyim değişik şeyler de aklınıza gelebilir. Duran araç sizin miydi vesaire. Şu an aklıma <laughs> çok bu konu hakkında bir şey gelmedi ama geriye dönük olarak kayıt altına aldığınız emergency modunda ki kayıtlar silinmiyor arkadaşlar. Yani bunu silmek için içindeki SD kartı çıkarıp resetlemeniz gerekmekte. Bunun için de arkadaşlar ayarlar kısmından yine tıklayarak da bu kısımda arkadaşlar girip de SD kartımızda resetleyebiliyoruz. Bu SD kart resetleme, cihazı resetleme, cihazı formatlama seçenekleri de bu tarz şeyler için bulunmakta. Yandaki tuşla da arkadaşlar sol kısımda bulunan tuşla da bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer cihazımızı yani A500S modeli olarak adlandırdığımız ProCam Plus modelinde aynı şekilde ikisinde de aynı yazılım mevcut arkadaşlar. Sadece çok küçük bir görüntü kalitesi farkı var diyebilirim. Bunun dışında neredeyse bütün özelliklerinin aynı olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Bunların dışında herhangi bir pil farkı yok arkadaşlar. Bunların yanı sıra görüntüde de 2.7K'lık bir akışkanlık, diğerinde de 4K'lık bir çekim seçeneği bizlere sunuyor arkadaşlar. Şimdi bu cihazın kurulumunu sizlerle beraber gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Aracımızda kabloları işte döşeme işlemlerini gerçekleştirdikten sonra askı aparatını astıktan sonra farklı modları sizlerle beraber deneyeceğiz. Dilerseniz o kısım ile devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber 70mai firmasına ait olan A800S modeli 4K'lık bir araç içi kamerası ve bunun beraberinde yine bir kardeşi olarak adlandırabileceğimiz A500S modeli yani DashCam Pro Plus modeli bir adet arkadaşlar ön kısım araç kamerasını sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Bunlara eşlik eden arkadaşlar review kamera, rear kamera olarak adlandırdığımız bu cihazla da arkadaşlar arka kamerayla da bu cihazları sizlere anlatmaya çalıştık. Ön kamerayı ikisini de arkadaşlar sizlerle beraber inceledik. Aynı zamanda bunun beraberinde arka kamerayı da Hem solumuzdaki 4K'lık cihaz hem de 2.7K çekim yapabilen cihazla denedik. Zaten bu cihaz için görüntü herhangi bir şekilde fark etmemekle beraber ikisine de 128 GB'lık aynı SD kartları taktığımızda söylemek istiyorum. Aynı hızda ve aynı donanımda SD kartlardı. İkisinde de aynı anda çekim yaptık. İkisi cihaz için de şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çok küçük bir görüntü farkı ile tabii ki 4K'lık olan cihazımızın daha net bir çekim yaptığını bizlere söyleyebilirim. Ancak ikisi de kendi klasmanında ve şu an piyasada bulunan, Türkiye piyasasında bulunan araç kayıt cihazlarının en iyileri olduğunu söyleyebilirim. Bence fiyat performans açısından. Yani fiyatlarını da arkadaşlar bir tık yüksek olmasının sebepleri tabii ki içinde bulunan piller, 24 saat kayıt seçenekleri ve içindeki hassasiyet sensörleri, titreme sensörleri ve bugünün gibi sensörler dolayısıyla benim bu cihazların tamamına veya bu 3 parçalık sete puan değerlendirmem arkadaşlar 10 üzerinden 9.5'luk bir puan değerlendirmesi olarak söyleyebilirim. Tek gördüğüm kötü yanı arkadaşlar cihazların bir tık büyük olması. Bunun sebebi de dediğim gibi içindeki pil vesaire gibi seçeneklerden dolayı kayıt cihazlarının, SD kartların, okumaların ve kameraların durumlarından dolayı bu tarz bir durum ile karşınızdaydık. 10 üzerinden 9.5'luk gerçekten başarılı bir performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Hem sizlere kurulumunu anlattık hem de detaylarıyla bu videonun sonuna doğru geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına yorumlar kısmından bu video hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.